O transfer ediliyor, teknik direktör geliyor, o geliyor, bu geliyor. Niye hakem gelmesin, niye hakem transfer edilmesin diye bir soru var. Tamam, bunu bir uygun zamanda tartışalım dedim.
Hangi ülkeden mesela gelsin hakem? Mesela hangi ülkeden gelsin?
Mesela <laughs>
Hafta sonları yapacağız değil mi? Maçlarımızı salı çarşamba, yani salı çarşamba da iyi hakem
Güzel. İtalya'dan, emekçi mümkünse İtalya'dan gelsin.
şeyi Domenico Messina'yı bize verecekler mesela. O hafta
Versinler, ne var? Collina gelsin yönetsin. Tamam bıraktı olsun, ne var?
ya mesela o yaşta mesela Collina, Anders Frisk, Kim Milton Nielsen, gel Markus Merk bize yorumcu olarak geldi Türkiye'ye.
Ha. Ha.
O adamı da dedik, eyyam yapıyor bilmem ne diyor. <laughs> Aslında VAR hakemi olarak kullanılabilir. Tabii o görevler artık Collina, Frisk gibi, Kim Milton Nielsen gibi hakemliğin zirvesinde olan insanları kesmez.
Yok ha onlar. Yok.
55-60 yaşına gelmiş, artık 60'ı da geçmiş artık.
Keser de çok vermen gerekebilir yani. Bayağı maliyetli olabilir.
Yani arabaya oturtturmak falan. Yani bu ütopik bir düşünce. Çin'e gitti Mark Clattenburg. Neden gitti? O kadar büyük para verdiler ki hakem eğitsin diye. Yani bunlar biraz şöyle ülkelerin, kırıcı olmak istemiyorum ama biraz modern dünyanın dışında kalmış ülkelerin tarzı.
Hı hı.
Bizim hakem yetiştirmemiz lazım. Yani gidip şeyden al işte Rumen hakem en son Paris Saint-Germain Başakşehir maçında Rumenlerin iyi hakemini mi getirelim?
Hı hı.
Yani ligler en az bizim kadar karışık ve kaotik olan ya da gidelim Balkanlardan başka ülkenin orada iyi hakem yok. Ivan Bebek'i mi getirelim mesela? Tüylerim diken diken oldu bak Ivan Bebek dedim yine.
Aman evet dur ya, gide gerek var şimdi. Nereden açtın bu konuyu ya?
Ya.
<laughs>
Yani şey mi getirelim?
Yani
Büyük 5 büyük ligden iyi hakem getiremezsiniz. Yani bu çok ütopik, çok popülist yaklaşımlar. Neden yabancı hakem olmuyor demek kadar bu
ya bu şu mu bu arada? Yani bizim hakemlerin kafasında şeyler var. Ne bileyim bir takım algılar, manipülasyonlar, baskı altında kalıyorlar.
ya çarpıcı bir yoldan
En hafif tabiriyle baskı altında kalıyorlar. Yabancı hakem gelir, ne baskı altında kalır, ne gazete okuyacak, ne televizyon seyredecek, ne bir kulübün açıklamasından etkilenecek mi? Olay bu mu yani?
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir gelir Dominika Messina geldi mesela. İki Martin Atkinson geldi diyelim. Üç Fransız hakem <laughs> Gilles Vessier geldi. Aklıma çok olmuştu o. <laughs> Sloven hakem Lubos Michel geldi.
Cilvesi.
Zamanın ünlü hakemlerinden.
Tamam.
Ya ikincisi hepsi ikinci tura döndüğü andan itibaren şu tarihi yazmaya başlar. Geçen maçta bu ey Lubos Michel sen aynı pozisyonda Fenerbahçe aleyhine ey Markus Merk ya gelir mi gelmez mi?
Çok güzel bir yere geldin.
Ya çünkü şöyle yani Fırat Aydınus 15-20 seneden beri zannediyorum 2005'te kokart almış Cüneyt Hoca.
Abi çok güzel. Haklı, %100 haklısın ya. <laughs> Bak dur dur. Hector'un hayalet demiş ki Fransa'dan hakem gelse GS'li derler demiş. <laughs>
Ya evet. Ay ya İtalya'dan gelse Sayın Koç'un zaten orada iş bağlantıları var.
Orada iş bağlantıları var.
Çocuğu şeyde o meşhur araba fabrikasında çalışıyor derler.
Ay çok eğlendim vallahi ya. <laughs> Evet, bence de çözüm bu değil. Yani başkana büyük saygı duyuyorum fikrine ama.
Ya çözüm değil, iyi hakemlerini verirler mi ya? Niye versin?
Ay.
Adam hafta sonunda Manchester United Arsenal maçı var.
Ya şöyle yaparız. Derbilerimizi öbür derbilere göre ayarlarız canım. Yani bizde yani İtalya'da, İngiltere'de <laughs> ona göre ayarlarız.
Ha, onu iyice uydu şey, uydu lig. Hani
Getir gönderirler abi. Sen kafanı yorma, hallederiz. O kolay.